Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bugün önceki gün yaşanan helikopter kazasından bahsedeceğim biraz. Bu helikopter kazasında ilk okuduğumda kaza kırım hatası diye bir bölüm geçiyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması da kaza kırım hatası diye geçiyor. Önce artı gerçekte okuyunca dedim ki bir kelime düşüklüğü falan var herhalde diye baktım. Sonra nasıl düzelteceğim pek anlamadığım için Google'a girdim. Kaza kırım hatası, kaza kırımı hatası nedir diye. Google'da şöyle bir şey var. Uçak kazalarında, yani hava kazalarında ki bir kaza türünü anlatıyor. Fakat kaza kırımı nedeniyle olan kazaların ölümsüz sonuçlandığını söylüyor. Yaralı olabilir ama ölümsüz sonuçlanan kazalar diye geçiyor. Bunun üzerine şüphelendim. Yani Milli Savunma Bakanlığı o sırada 9 ölüm vardı maalesef. Niye 9 ölüm olmasına rağmen ki Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı, eski Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar bu hatayı nasıl yapar diye düşündüm. Hemen Albay'a sordum. Halis Albay'a sordum. Halis Albay kaza kırımı hatasının sadece yaralanmayla ya da bir insan kaybı ya da yaralanması olmadan değil, hepsini içerdiğini söyledi. Tabii denizci, ben bütün ukalalığımla sonuçta o topraklarda büyüdük. Acaba denizci nasıl bilebilir diye, yani denizcilerde de var mı bu kaza kırım hatası sırf havacılara mı ait diye. Tabii ki uçak gemilerinden de falan çalıştıkları için, onu bildikleri için, yani oraya uçaklar, helikopterler bu esasında bütün askeriyenin içerisinde vardır dedi. Çünkü kara kuvvetlerinde hava bölümü var. Karacı hava pilotlar var. Tabii bu ukalalığım anında fos olarak çıktı. Buradan niye başladım? Google'un bazen insanı yanılttığını anlatmak için buna çok şahit oldum. Google bazen insanı yanıltabiliyor. Tabii bu benim haddim değil. Komutanlardan birinin Google'daki bu açıklamayı uyarmaları lazım diye düşünüyorum. Çünkü ben gazeteci olarak o şüphede kaldım. Araştırmasaydım, devamını getirmeseydim Milli Savunma Bakanlığı'nı Google yüzünden suçlayabilirdim. Neyse, daha da araştırdık. Halis Albay'la falan iyice konuştuk. Bu kaza niye oldu? Bunun için önemli bir yazı var önümde. Emekli Tuğamiral Osman Aydoğan'a ait bir yazı. Yazı uzun bir yazı ama ben bir iki bölümü size okumak istiyorum. Çünkü Bu 2000'lerde değil, 1980 Kenan Evren darbesinden sonra gelen iktidarların nasıl askeriyeyi ele geçirmek istediklerini, asker nasıl sivil siyaseti ele geçirmek istiyorsa, sivil siyasetinde askeriyeyi ele geçirmek istediğini, MİT'i ele geçirmek istediğini hep söylemiştim. Tabi buradan şu yanlış anlaşılmanın çıkmasını istemiyorum. Siviller askeriyeye hakim olmalı mı güç anlamında? Evet, yani siviller askeriyeye bir anlamda hakim olmalı. Ama şeye karşıyım hep, yani askeriyenin çok ciddi bir politik sorun yoksa kendi iç atamalarına sivillerin karışmasına karşıyım. Sonuçta o kendi meslektaşının incelemesini yapan, araştıran eden bir kurum bunu kendisi yapmalıdır diye düşünürüm hep. Çok önemli olaylar olmadığı sürece. Bunun dışında silah alımında buna asker karar vermeli diye düşünürüm hep. Hep bunda devamlı yazdım ve söyledim. Fakat 12 Eylül sonrası işte Turgut Özal'la başlayan, Tansu Çiller'le ciddi bir şekilde devam eden bir süreç Erdoğan'da top noktaya oturdu. Zirvede şu anda. Bunu neden söylüyorum? Çünkü açıklamaları Osman Aydoğan'ın bu kazanın nasıl olduğunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Şimdi Fransız bu Cougar helikopterleri 20 tanesi 93 yılında Fransa'dan satın alınıyor. 30 tanesi de 96 yılından itibaren TUSAŞ tesislerinde lisanslı olarak üretilmiş. Öncelikle şunu söylüyor General, bir uçak kazasının olma nedenini bizim gibi acemilerin ilk kafasındaki soru işareti uçağın ya da helikopterin ya da mekanizmanın her neyse makinenin yaşıyla bağlantılı değil. Burada önemli olan helikopterin yaşı değil, değişmesi gereken parçalarının devamlı sistematik bir şekilde değiştirilmesi. Bu çok önemli bir konu. İkinci neden çok enteresan. Onun ağzından okuyacağım bazı bölümleri. Fransız Cougar helikopterlerinin alımı da ilginçtir. Zamanında Türk hükümeti bu Cougar helikopterlerini almak istediğinde bu isteğe Genelkurmay Başkanlığı karşı çıkmıştır. Bu isteğe Hava Kuvvetleri Komutanlığı karşı çıkmıştır. Bu isteğe Kara Kuvvetleri Komutanlığı karşı çıkmıştır. Bu isteğe bu helikopterleri bizzat kullanacak olan Kara Kuvvetleri Komutanlığı Kara Havacılık Dairesi karşı çıkmıştır. Ama almışız 93'te. 20 tane.
Kaç para vermişiz? Askeriyenin 4 önemli bölümünün karşı çıktığı helikopterlere kaç para vermişiz bilmiyorum. Karşı çıkışın nedenini yazıyor Osman Aydoğan. Bu karşı çıkışın nedeni Cougar helikopterlerinin kötü, kalitesiz ve işe yaramaz olduğu için değildir. Cougar helikopterleri sınıfının neredeyse en iyi helikopteridir. Ancak bu Cougar helikopterlerin üretim ve kullanım amaçları farklıdır. Çünkü bu Fransız Cougar helikopterleri dağlık arazide, yüksek rakımlarda, olumsuz hava koşullarında icra edilecek operasyonlarda kullanılmak için üretilmemiştir. Cougar helikopterlerinin fiziki silüeti büyük ve yüksekliği fazladır. Manevra kabiliyeti azdır. Fransız Cougar helikopterleri esas olarak Fransa'da barış koşullarında havaalanları arasında yolcu transferinde kullanılmak, muharebe koşullarında ise geri bölgede personel taşımak için üretilmiştir. Evet, barış için, barış şartlarında kullanılan helikopterler. Fransız Cougar helikopterleri alındığında zamanın Başbakanı Tansu Çiller, zamanın Savunma Bakanı Nevzat Ayaz'dır. Türkiye o zaman 1993 AB Avrupa Birliği Gümrük Birliği'ne girmek istemektedir. Kanaatim odur ki nasıl ki NATO'ya girmek için ABD'ye rüşvet olarak Kore'ye asker gönderilmiş ise Avrupa Birliği Gümrük Birliği'ne girmek için de rüşvet olarak bu Fransız helikopterleri alınmıştır. Helikopter alındıktan sonra bu helikopterleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı almak istememiştir. Bu nedenle Cougar helikopterleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilir. Kara Kuvvetleri Komutanlığı da bu Fransız Cougar helikopterlerinin özelliklerini bildiğinden İç Güvenlik Hareket Bölgesi'ne değil, Ege Ordu Komutanlığı Hava Alayı'nın envanterine dahil edilir. Sorulacaksa eğer sorulması gereken soru, Cougar helikopterlerinin bu özellikleri bilindiği halde neden satın alındığı ve neden doğudaki birliklerde kullanıldığıdır. Evet, neden alındı, neden kullanıldı diyor kara pilot general, emekli general. İlk kaza 97, 4 Haziran 97'de oluyor. Kuzey Irak sınır ötesi operasyona katılıyor. Askerleri taşıyan helikopter Zap bölgesinde füze ile vurulur. Saldırıda 11 asker şehit olur, diyor Osman General. Evet, Hava Kuvvetleri'nin ve Güneydoğu'da, Doğu'da kullanılmasını neden istemiyorlar? Çünkü füzeye karşı mücadele etme şansı yok bu helikopterin. Bu helikopter bir savaş aracı değil. Devam ediyor General Osman. Cougar helikopterlerin füze koruma sistemi olmadığı sanırım bu saldırıyla farkına varılır. İroni yapıyor. Maalesef ironi yapıyor. Ki bu helikopterler tekrar TUSAŞ'a alınarak burada helikopterlere füze koruma sistemleri takılır. Çok enteresan değil mi? Yani o bölgede kullanamayacağını biliyorsun ama Bu tam söyleyeceğim artık, kimse kusura bakmasın. Türk aklıyla ben füze takarsam olur diyorsun. Aklıma bir fıkra geldi. Temel'le Dursun kamyona binmiş. Uzun mal götürecekler, uzun yola çıkmışlar. Bir viraja gelmişler böyle, bir bakmışlar ki yazıyor işte yükseklik 2.20. Belli ki ileride bir köprü var, bir şey var, yani bir üst geçit var. Temel hemen freni basmış, ula yandık demiş, bu bizim yükseklik 2.50. Dursun demiş sen merak etme, inmiş kamyondan, virajı dönmüş gitmiş ki biraz sonra geri gelmiş. Tamam ula demiş, geç, trafik polisi yoktur. Bu helikopterlere füze takılması aynı bu Temel fıkrasında, Temel Dursun fıkrasında olduğu gibidir. Komutanım bunda füzeye cevap verecek malzeme yoktur. Gidin taktırın. Orada uçar mı uçmaz mı bu önemli değil. Gidin taktırın. Tamam ula trafik polisi yoktur. Tamam ula Genelkurmay Başkanı görmüyor o kadar itiraz etmesine rağmen. Bu ciddi bir ilk aklıma sulluk geldi ama tabii sulluk hafif kalır. Kaç kişi ölmüş o güne kadar? İkinci kaza 29 Nisan 2003 tarihinde yaşanır. Yüksek gerilim hattına takılır. Isparta'da eğitim uçuşu yaparken 4 asker yaşamını yitirir. Üçüncü kaza 2017'de yaşanır. Şırnak'ta, gene uçmaması gereken bir yerde. Yüksek gerilim hattına takılır. 13 asker şehit olur. Tümgeneral Aydoğan Aydın ve bir takım komutanlar. Dördüncü kazada dün yaşandı. Bugüne kadar 39 asker yaşamını yitirmiş bu kazalarda dünküyle beraber. Böyle bir gayri ciddilik, böyle bir devleti ciddiye almamak. Buna niye Tansu Çiller karar veriyor? Nevzat Ayaz gibi bir eski vali, iyi vali kötü vali tartışmıyorum. 12 Eylül'ün canavarlarından bir tanesi. Validen niye Milli Savunma Bakanı olur? Milli Savunmadan ne kadar anlar bir emniyetin başına geçen? Emniyetin de değil esasında işte yani İstanbul'dan sorumlu birisi niye Milli Savunma Bakanı olur? Bunun için bir gerekçeleri var mı bilemiyorum. Türkiye böyle yönetiliyor. Osman Aydoğan'la irtibat kurabilirsem programa çıkartmak istiyorum ama burada artık gerçekte S-400'lerin alınmasının da böyle bir karar olduğunu söylüyor. Gereksiz bir karar olduğunu söylüyor Osman Aydoğan. O zaman şu ortaya çıkıyor. Askeriyenin ciddi bir kesimi S-400'leri istemiyor. S-400'lerin alınmasına karşı. Yani NATO'cu komutanların ciddi bir kesimi S-400'lere karşı o zaman. O zaman 15 Temmuz'a gidiyoruz işte. NATO'cu komutanların girişimiyle başlatılmış darbeye, gerekçelerine, nedenlerine, Erdoğan'ın Putin'le sarmaş dolaş olmasına, tüm bunlara gidiyoruz. Çünkü MİT'in mesela düşürülen Rus uçağının MİT'in bildiği söyleniyor. Yani bilerek düşürüldüğünü söyleniyor. Ve işte ne zaman tersine, ikisinin arasında düzgün bir şekilde yönetemiyoruz. Yani askerlerin sivil hayata karışmadığı, sivillerin askerlerin kendileri arasında çözmesi gereken işlere karışmadığı bir sisteme geçemiyoruz biz. Bu Osmanlı'dan kaynaklanan gelen bir olay mıdır yoksa yerleşik düzene yeni geçen bir toplum olduğumuzdan bir türlü devlet mekanizmasının nasıl işlediğini bilmediğimizden midir? Her şeyi kopya olarak çektiğimizden, kendimiz bir şey üretemediğimizden midir? Bu sadece sanayide değil. 1858'de kendimiz bir ceza yasası, ceza kanunu üretemediğimizden olduğu gibi Fransızlarınkini almışız. İşte evlilik yasası şuradan alınmış, bilmem ceza yasası buradan alınmış. Kendin üretememişsin çünkü o kadar eğitimli insanın yok. Boşuna söylemiyorum bir sürü konuşmamda. Cumhuriyet kurulduğunda kadınların %98'i, erkeklerin %95'i okuma yazma bilmiyor. Demokrasi getirmeye çalışıyorsun. Çalışamıyorsun tabii, yapamıyorsun. Bu kadar cahilin bulunduğu bir toplumda Müslüman olduğunu söyleyip de o güne kadar Türkçe Kur'an-ı Kerim'in basılmadığı bir toplumda dinini bilmiyor. İnandığını söylediği dinini bilmiyor. Kur'an-ı Kerim'in ne söylediğini bilmiyor. İlk defa Elmalılı Hamdi Yazır'la İzmirli'nin Kur'an-ı Kerimleri çevriliyor. Böyle bir toplum işte geldiği nokta bu. Genelkurmay Başkanı'nın, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Havacılık Dairesi'nin hayır dediği bir şeyi alıyorsun. Kim alıyor? Bu kadar yer karşı çıktığına göre kim alıyor? Tansu Çiller alıyor. S-400'leri kim alıyor? Erdoğan alıyor. Şundan eminim. Hepsi için diyemeyeceğim ama Avrasyacı subayların Ergenekon grubunun içinden bile bir sürü komutanın S-400'lere karşı çıkmış olabileceğinden eminim. Çünkü Avrasyacılar da şunu çok iyi biliyorlar ki senin elinde bu kadar NATO silahı varken ve NATO üyesiyken bunu alman seni her anlamda riske atar. Nedir o risk biliyor musunuz? 2000 yılından beri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne helikopter alınmıyor. Şimdi hepsi ağıt yakacak. Hepsi belki bir tane ne şehidin cenazesinde ağlayarak konuşacak ama Emine Erdoğan o bile açıklama yapmış. Çok üzülmüş. O da açıklama yapmış bakanların yanında. Şimdi ağlayacaklar. Ama sıkıştığında mitinge Tansu Çiller'i de çağıracaklar. Evet, üzücü bir olay ama nedenleri de bu. Ve Osman Aydoğan'ın söylediği önemli bir şey daha var ki buna Denizcilikte de havacılıkta da inanıyorum. En düşük olasılık bu tür kazalarda pilotaj hatasıdır diyor. Aynı şeyi gemiler için de söylüyorum. Yani uzun yıllar profesyonel tekne kullandığım için bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kaptan hatası çok azdır. Bakımsızlıktan olabilir. Yanlış sularda yüzüyorsundur. Her denizin teknesinin derinliği, o aşağıdaki uzatma değişir. Akdeniz'inki değişiktir, Marmara'nın değişiktir, Karadeniz'in değişiktir. Karadeniz çok dalgalı olduğu için Karadeniz teknesiyle Marmara'da belki seyredebilirsin ama Marmara'nınkiyle Karadeniz'de gittiğin zaman risk altındasındır. Ya da nehir göl teknesiyle gittiğin zaman, dalgası az olan teknesiyle denizde gittiğin zaman ciddi risk altındasındır. Ama Türkiye böyle bir ülke. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Sadece Türkiye için söylemiyorum. Bütün dünya için silahların alınmadığı, ihtiyaç duyulmadığı bir dünyayı umarım 200 yıl içinde görürüz. Bir dahaki programa görüşmek üzere.